Merhaba, bugün Defya ailesinin mutfağında sizlerle aslında bir tür bitki temelli süt olan Meksika içeceği horchata'yı yapacağız. Horchata peki neden sadece bir bitki temelli süt değil ve kendi başına bir içecek? Çünkü içerisinde baharatlar var, pirinç var, badem var, Hindistan cevizi sütü var ve bol buzla servis edildiğinde yazın serinletici ve harika bir içecek haline geliyor. O zaman şimdi gerekli malzemeleri görelim. Evet, ilk önce bu tarifime pirinçlerimi kavurarak başlayacağım. Pirinçlerimi tavama alıyorum ve yaklaşık bir on dakika kadar yavaş yavaş arada bir karıştırarak renkleri dönene kadar ve kokusu çıkana kadar kavuracağım. Evet, pirinçlerimin kokusu çıkmaya başladı ve renkleri de dönmeye başladı. Altını iyice kısık hale getiriyorum. Şimdi bademlerimi de ekleyeceğim. Tarçınları ve karanfili de ekleyip birazcık da onlarla birlikte kavuracağım. Evet, bir sürede aromatiklerimi de kavurdum. Artık altını kapatıyorum ve bir kaseye aktarıyorum. Şimdi birazcık soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra üzerine suyunu ekleyeceğim. Sıcakken eklemiyorum. Sıcakken eklersem pirinçlerim pişer ve istediğim etkiyi alamayız. O yüzden yaklaşık bir yarım saat beklettikten sonra suyu ekliyorum. Evet, kavurduğum pirinçlerim soğudu. Şimdi üzerine sekiz yüz elli gram tarttığım suyumu ekliyorum. Tuzumu ekliyorum ve üç adet hurma ekliyorum. Hafif bir tatlılık istiyorum ve tatlımı hurmayla vermeyi tercih ediyorum. Hurma tabii bu e, Meksika tarifine aslında son derece yerel bir dokunuş. Şimdi bunların hepsini üzerine örtüp bir gece bekleteceğim ve yarın bunları blenderdan geçirerek sütümü elde edeceğim. Evet, tabii ki biz dünden hazırlığımızı yapmıştık ve burada ıslat, ıslattığımız pirinçlerimiz, bademlerimiz bulunuyordu. İkisini yan yana gösteriyorum çünkü e, ne kadar fark ettiğini görmenizi istiyorum. Şimdi dün geceden beri bekleyeni, bunu beklemeye alıyorum. Bu yarının horchatası. Bugünün horchatasını blenderıma alıyorum.
Evet, bunu karıştırırken yine Blendtec'in bu nabız özelliğini kullanacağım. Çünkü çok kuvvetli bir şekilde her şeyin, e, nişastasını bırakmasını istemiyorum. Bu işlemi bir üç dört kere yapmanız yeterli olacak. Şimdi birazcık her şeyi pütürlü bıraktığım için iki aşamada süzeceğim. O şekilde daha pürüzsüz oluyor. Ve ilk önce bir süzgeçten geçiriyorum ve büyük parçalardan bu aşamada kurtuluyorum. Bir tur da süt süzme çantasından geçireceğim. Evet, mümkün olduğunca süzdüm. Şimdi kalan sütümü bir kere de süt süzme çantasından geçireceğim. Evet, horchatama son olarak Hindistan cevizi sütümü ekliyorum. Her şeyi karıştırıyorum. Şimdi artık bunu sürahime alıp servis etmek kaldı. Bardağıma bolca buz koyuyorum. Ve üzerine bir dal tarçınımı koyarak servise hazır hale getiriyorum. Evet, yaz günlerinde buz gibi, e, ve normalde alışık olduklarımızdan daha farklı bir içecek alternatifi olarak bugün size horchata yaptım. Afiyet olsun.